Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde önemli vurguladığı konulardan biri bu. Fe inne dimâekum ve emvâlekum ve a'râdakum aleykum haram. Kanlarınız birbirinize haramdır. Kardeşinizin kanını dokunam, kanına dokunamazsın. Kardeşinizin kanını dökemezsin. Ve emvâlekum, kardeşinizin malını alamazsınız. Ve a'râdekum, kardeşinizin namusuna dokunamazsınız. Can, mal ve namus. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birbirinize haramdır. Ke hurmeti yevmikum hâzâ fi beledikum hâzâ fi şehrikum hâzâ. Bugün bayram günü ne kadar mübarekse, içinde bulunduğumuz Mekke ne kadar mübarek bir şehirse, içinde bulunduğumuz bu Zilhicce ayı ne kadar mübarek bir aysa, can, mal ve namus o kadar mübarektir. Dolayısıyla birbirimize karşı hak ve hukuk noktasında titiz olmamız gerekiyor. An Ebi Umamete İyas ibn Thâlebetel Harisiyyi radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men iktata hakka mri'in muslimin bi yeminihi. Kim Müslümanın hakkını yeminle çalarsa, yemin ederek, bu benimdir diyerek yemin ederek alırsa, fakat evceballahu lehun nar, Allah ona cehennemi vacip kılar ve harrama aleyhil cennet, cenneti haram kılar. En kesin, en sert, en açık ifadeyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Müslümanın hakkını alıyor hem de üzerine bir de yemin ediyor. Mahkemelerin önünde özel elemanlar vardır zaman zaman. Bunlar yalan yere yemin edenler, yalan yere şahitlik yapan kimselerdir. Şöyle sağınıza solunuza baktığınız zaman bir mesele var mı? Şöyle anlat bir olayı anlatıyorsunuz, sonra gel diyor. Öyle bir yemin ediyor ki siz bile inanıyorsunuz. Tumturaklı yeminler, mesleği bu. Mesleği yalancı şahitlik olanlar. Yalan yere yeminle başkasının hakkına, hukukuna girenler. Güzel temel atıyoruz. Güzel başlıyoruz. Her işimiz güzel. Güzel ailelerde yetişiyoruz. Ama hayat şartları, ama menfaat, ama zorluk, ekonomik şartlar bizi değiştiriyor. Kuzular kurt oluyor. O köydeki saf Ahmet şehre geldiği zaman o saflığı bırakıyor. Ve giderek öğrendiği bütün yanlışlıkları harfiyen tatbik ediyor.